Kıymetli arkadaşlarım merhaba, nasılsınız? Evet, bu videomuzda Osmanlı Devleti, yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin e, yaşamış olduğu siyasi durumla ilgili bilgi vereceğiz. Evet, bin dokuz yüz dokuz otuz bir Mart olayıyla başlıyor ve bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı bitmesine kadar bin dokuz yüz dokuz ile bin dokuz yüz on sekiz yılları arasındaki olayları değineceğiz. Evet, bin dokuz yüz dokuzda otuz bir Mart vakası gerçekleşiyor. Daha sonra bin dokuz yüz on birde Trablusgarp Savaşı, bin dokuz yüz on ikide Uşi Antlaşması, bin dokuz yüz on üçte Birinci Balkan Savaşı, bin dokuz yüz on dörtte İkinci Balkan Savaşı ve bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi ve bin dokuz yüz on sekizde de Birinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle olan dönemden bahsedeceğiz ana hatlarıyla. Daha sonraki videomuzda da bu anlatmış olduğumuz konuları derinlemesine ele alacağız kıymetli arkadaşlarım. Evet, şimdi dilerseniz Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan genel nedenlere bakalım. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan genel nedenlere baktığımızda öncelikle sömürgecilik, e, ham madde arayışı, e, pazar rekabeti ve silahlanma yarışı etkili olmuştur arkadaşlar. Bütün bunlara ek olarak da Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu milliyetçilik akımının e, savaşın e, başlamasında önemli etkileri olmuştur. Fransız İhtilali ile ilgili detaylı açıklama yapmayacağım. Çünkü bir önceki videomda on dokuzuncu yüzyılı anlatırken Fransız İhtilali'ne detaylı olarak yer vermiştik. E, bilgi edinmek isteyen arkadaşlarım o videomuzda izleyebilirler. Evet, özel nedenlerine baktığımızda Almanya ve Fransa arasındaki Alsas-Lorraine bölgesinin sorun haline gelmesidir. Alsas-Lorraine bölgesi niye bu e, iki ülke arasında sorun oluyor? Affedersiniz. İki ülke arasında sorun oluyor. Kısayım bir dakika. E, çünkü bu Alsas-Lorraine bölgesi kıymetli arkadaşlarım kömür havzaları bakımından neydi? Değerliydi. Dolayısıyla buranın ele geçirilmesi önemli olduğundan sorun haline gelmiştir. Bir diğer e, özel nedene sahip olan ülke kimdi? Rusya'ydı arkadaşlar. Rusya'nın panslavizm politikası ve sıcak denizlere inme düşüncesi hakim olmuştur özel neden olarak. Panslavizm politikası neydi? Slav ırklarını kendi bünyesinde toplamak istiyordu Rusya arkadaşlar. Bir de sıcak denizlere inme politikası vardı. Bir diğer e, özel nedeni olan e, ülke Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ydu arkadaşlar. Devlet olarak Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ydu. Bunun e, durumu neydi? Balkanları ele geçirmek istiyordu. Özel nedenler de bu şekildeydi. Peki savaşı başlatan olay neydi? Yani zaten bir gerilim söz konusu. Savaşı başlatan olay kıymetli arkadaşlarım, Sırplı bir öğrencinin, Sırp kökenli bir öğrencinin ne yapmış, yapmıştır? Avusturya Macaristan e, veliahtını öldürmesiyle e, ne yapacaktır? Başlayacaktır. Öldürmesinin akabinde Avusturya Macaristan Sırplara saldırması, Sırp koruculuğunu üstlenen Rusya'nın da savaşa dahil olmasıyla savaş bütün dünyaya yayılmıştır. Tabii ki gruplar oluşmuştur. İtilaf anlaşma grupları, ittifak, bağdaşım grupları arkadaşlar. İtilaf, anlaşma gruplarında İngiltere, Fransa, Rusya vardır. Sonra diğer devletler etkilenecektir savaşın başlamasıyla birlikte. Daha sonra da bağdaşım, anlaşma, e, bağdaşım devletleri, anlaşma devletleri vardır. İttifak, bağdaşım devletleri de vardır. Almanya, e, Bulgaristan e, ve diğerleri e, eklenecektir. Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya bu durumdadır. Daha sonra diğer gruba eklenecektir. Taraf değiştiren tek e, devlet İtalya'dır arkadaşlar. E, daha sonra kim ekleniyordu? Almanya, e, Avusturya, Macaristan, Osmanlı ve Bulgaristan ittifak, bağdaşım devletlerine eklenecektir. İtilaf e, ve ittifak olarak yer değiştiren e, devlet İtalya'dır. İtalya'nın neden bu şekilde taraf değiştirdiğine baktığımızda ise şunu görürüz kıymetli arkadaşlarım. E, şimdi ilk olarak Trablusgarp Savaşı'nda İngiltere'den İtalya'nın yardım almış olması etkilidir ve bir de e, İtalya'ya Akdeniz ve Ege bölgelerinin kendisine verileceği vaat edilmesi sebebiyle taraf değiştirmiştir. Tekrar söylüyorum, taraf değiştiren tek ülke İtalya'dır arkadaşlar. Savaş öncesi Osmanlı Devleti'nin durumuna baktığımızda Osmanlı Devleti bir savaş olursa e, İtilaf devletleriyle birlikte hareket etmek istemiştir. Fakat İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin paylaşma düşüncesi olduğundan ne yapmışlardır? Osmanlı yanlarına almak istememişlerdir. Osmanlı Devleti'nin e, savaşmak istemesindeki en büyük etkenlerden birincisi arkadaşlar siyasi yalnızlıktan kurtulmak istemiştir. E, kaybettiği yerleri geri almak isteme umududur. E, bu çok hakim arkadaşlar ve sonucu olarak da kapitülasyonları kaldırmak istemesi savaşa girmesinde etkili bir hal almıştır. Evet, bir diğer e, nedene baktığımızda Almanya Osmanlı Devleti'nin yanında savaşa girmek istemesindeki en büyük etken Osmanlı'nın jeopolitik konumundan yararlanmak istemesidir. Jeopolitik derken neden bahsediyoruz? Yer politiği ve coğrafi anlamda stratejik açıdan önemli yerler nereler var? Boğazlar ve Süveyş Kanalı önemli olduğu için bunları almak istemesi. Osmanlı'nın dini gücünden, halifenin gücünden yararlanmak istemesi, çok cephe sayısını artırarak e, cephenin yükünü, savaşın yükünü hafifletmek istemesi, insan gücünden yararlanmak istemesi etkili olmuştur arkadaşlarım. Yeraltı, Osmanlı yeraltı ve yerüstü kaynaklarından yararlanmak istemesi, Musul ve Kerkük petrolleri etkili olmuştur. Bunlar da son derece önemli, kıymetli arkadaşlarım. Peki, Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın da savaşa girmesinin, girmek istemesi nedenleri İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı İmparatorluğu topraklarında gözünün olması. Bu nedenle Onların yanında savaşa girmek, Almanya'nın yanında savaşa girmek istemiştir. İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı'nın toprak bütünlüğüne iyi gelmeyeceği düşüncesiyle onlardan ayrılmıştır. Ve bir de tabii İttif-, e, İttihat ve Terakki'nin, özellikle de Enver Paşa'nın Alman hayranlığı, e, savaşı Almanların kazanacağına dair olan düşüncesi etkili olmuştur. Peki savaş e, nasıl e, bir, yani savaşın Osmanlı'nın savaşa nasıl girdiğini söylersek arkadaşlar, e, cümle. İngiliz sömürgesi olan Mısır'ı bombalayan iki Alman gemisi var. Bunlar Goeben, daha sonra Yavuz adını alacaktır. Diğeri de Breslau Midilli adını alacaktır. Daha sonra İngiliz donanmalarından kaçarak Osmanlı e, Boğazları geçip Osmanlı Devleti'ne sığınmışlardır. Osmanlı'ya sığınan bu gemilerin e, İngilizler e, gemileri İngilizler istediyse de arkadaşlar Osmanlı bu gemileri satın aldığını açıklamış, bildirmiş ve Alman askerlerine Türk asker kıyafetleri giydirilmek suretiyle gemilerin isimleri değiştirilmiştir ve e, Osmanlı bayrağı çekilerek bu iki geminin isimleri değiştirilmiş Yavuz ve Midilli şeklinde bu gemiler Rus limanlarına geçmişler ve e, Rus limanlarına bombalamışlardır. Karadeniz'i geçerek o bombalanan yerler neresi? Sivastopol ve Odessa limanlarıdır. Bu şekilde Osmanlı Devleti resmen savaşa girmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da e, savaşı, e, savaşın getirmiş olduğu e, siyasi durum olaylardan bahsedeceğiz. Esra Aska ile Tarihte Geziyorum kanalını takip etmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz ve aynı zamanda Esra Hoca, Esra Hoca Tarih Instagram kanalında da takip etmeyi, hesabını takip etmeyi unutmuyorsunuz. Dilimiz kanal demeye alışmış. O yüzden kusura da bakmayın. Hesabını takip etmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, benimle çalışırsınız. Tarihi benimle severseniz çok mutlu olurum. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.